Yo yo yo, ne habersiniz dostlar? Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynamayacağız. <clears throat> Bugün YZ Bey ile YZ Bey'in 3 defa eline vereceğim. Evet. Bir tane üçlü çekiliş, bir tane mega çekiliş, mega çekiliş nerede? Heh. Bir tane de birebir klasik savaş açacağız. Evet, üçlü çekilişle başlıyoruz. Her an gelebilir. Gel artık.
Konuş artık.
Heh. Bunlar hiç güzel değil ama neyse, bunu alalım. Ay ay vah, yanlış aldım. Neyse, zaten güzel pek bir şey yoktu. Niye kapanmıyor ya? Neyse. Şöyle emoji atalım ona da. Bu arada bu emojiyi ben rastgele bir kutudan çıkardım arkadaşlar. Şimdi karşıdakini üçünü de anca bu öldürür. Oo, burada en iyisi ne biliyor musunuz? Fişekçi. Ne alalım? Alev topu değil de yıldırım alsak daha iyi ya. Daha çok çalışır. Yakın dövüşten zayıfız. O yüzden mecbur haydut alacağız derken. Evet. Buradan da aslında tek güzel kart bu ya. Evet. Bok gibi bir maç bizi bekliyor arkadaşlar. El çok kötü geldi. Yani kuleye anca yıldırım atarak vurabiliriz. Hemen bol şans diyelim. Barbar ile başlayalım. Onu görmez. Evet, kulesine bir adet vuruşla başlayacağız. Gayet güzel. <laughs> Doğru. Şef kulesine iki defa vuruyordu. En iyisi Kara Prens bırakalım. Fişekçi ölür çünkü orada. Şimdi sürekli baskı yapmalıyız. Eğer bizim böyle baskıyla odaklı bir deste yaptığımızı bilseydi başta o hasarı yemezdi. Tamamdır. Gayet iyiyiz şu an. Şöyle bir duvar yıkıcı bırakalım. Yalnız kule bölüğü almış bu da. Baskı yapmaya devam. Amaç iksir kullandırmak. Şu anlık. Aha evet. Derken balıkçı onu kurtardı. O yüzden şimdi barbar varili atacağım. Şuradan fişekçi atsam yer mi lan?
Oo. O vurmasın ya, o çok fazla vuruyor beyler. Derken evet yakalandık. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aa, Kara Prens. Haydut da atladı. Balıkçıyı hemen şöyle öldürelim. Atak kartım olmadığını acaba ne zaman anlayacak? Şöyle bir şey atalım. Abi, uy, biri Tomruğu yanlış attığı için ikisi de vurdu. Bak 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 nasıl kuduruyor hemen. <laughs> Az önce bu emoji atmıştı da fark etmemiştim attığını. Oo. Şimdi İksirim dolu beklemek istemiyorum. O yüzden şöyle. Evet. Hepsi yıldırımın içine girsin. Bam bam bam. Çok tatmin edici bir his ya. Lan. Hayır. Hayır. Kuleyi kaybedeceğiz galiba. Hayır ya. Aa, duvar yıkıcılar lütfen. Aa! Bunu bilerek mi yaptı yoksa yanlışlıkla mı dikkati dağıldı bilmiyorum ama güzel. Böyle sıkıntı yaratmasın. Evet, büyü çevirmeye çalışıyor. Biz de çevireceğiz, biz de. Yıldırımı atalım hemen. Böyle uygun gördüğümüz her anda atabiliriz yani. Hemen yollayalım. Yıkıl. Hadi birisi gitsin kuleye. Ah be. Tamam, haydutla devam. Hiç durmaya gerek yok. Zıpla. Ah be. Biraz daha önden atsaydım belki zıplardı, tepki veremedim. Şöyle bir anka kuşu atalım. Kara Prens. Atmak için şu an bir sebep bekliyorum. Derken evet, bunun geleceği belliydi. Hemen onu yıkıp duvar yıkıcıları bırakalım. Yolla yıldırımı. Aha, anka kuşu vuracak. Ah be. Az vuruyor ama. Tamam, sıkıntı yok. Kolay kolay geçemez o onu. Hemen yıldırım çevirmeye devam beyler. Allah. Oo, sıçtık biraz.
Hadi. Ah be. Belki tepki veremez, alırız kuleyi. Derken hemen iyi oyundu diyelim. İlk maçı kazandık. Alo diyor. Bir saniye. Evet, ilk maçı kazandık arkadaşlar. Şimdi ikinci maçımıza geçelim. Mega çekiliş açacağız. Bu daha zor olacak muhtemelen. İkimiz de destemilerimizi göreceğiz çünkü. Arkada da bu arada bilgisayarda konuşuyoruz ha. Evet, gel artık. Ha, hiç güzel gelmedi açıkçası. Boss haydut almak isterdim ama gay kartı olduğu için onu alamam. O yüzden ne alalım biliyor musunuz? Keşiş ile başlayalım. Keşiş var ya, harika bir kart. Ba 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 gay hemen aldı. Oklar artı öfke yapabilir 5 iksir korumalara ama aa evet, iyi oynadı. Öyleyse bir şey diyeyim ama öyleyse önce roketi alalım. Sonra cadıyı alalım. Hiçbir bok yapamaz cadıya. Dart Goblin'i aldı. Öfke aldı. Bir ok alır. O telafi ederiz. Şimdi yakın dövüşten biraz zayıfız. Hem ucuz hem de güçlü olduğundan şövalye almak istiyorum ben. Atak kartı olarak ne tercih edebiliriz? Kraliyet devi tercih edebiliriz alacağı kuleye göre. Çünkü keşişimiz var yani. Neden olmasın abi? Gayet de olur valla. Şimdi cadımıza şey atacak muhtemelen. O yüzden önce yaramaz alalım. Bu sayede cadının yanına tanklayacak falan. Ardından hem prensesi de engeller diye şöyle bir bomba kulesi alalım. Son olarak da evet, madenci aldı. Onu şeyle keseriz zaten. Bakalım, bina almadı ya. Destesinde de öyle çok, yani destesi tamamıyla uzaktan vuran kartlardan oluşuyor. Evet, deste ağır oldu ama sıkıntı yok. Hemen bol şans diyelim tekrardan. Ba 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 attı emojiye bak ya. Neyse, şövalyeyle çıkalım arkadan. Bir bomba kulesi atacağım. Ardından
You want to win the crown from me? Really?
Hayatımda gördüğüm en saçma boşluk kullanımıydı ya.
Eyes on me.
Gitti bütün iksirini şu an o şeye harcadı. Harcamaya da devam ediyor. Ya evet, şu an iyi taktik yaptı. Neyse, keşiş ikisini de halleder. Ama keşiş niye geri dönmüyorsun ya? Onu desteklemeyeceğim. İksirimiz zaten az. Özellik basabilirdik ama yok abi. Rakibimin iki tane atak kartı var.
Yay.
Şu an tek atabileceğim şey bomba kulesi. Yok, basmayacağım kraliyet devini şimdi. Onu öldürememek o kadar rahatsız edici ki ya, inanamazsınız. Yok abi, mecbur bırakıyor öldürmeye. Baksana, tek kart yüzünden o kadar çok iksir harcıyoruz ki. İnanılmaz bir şey ya. Neyse, 2x'e çok az kaldı ama. Bu maçı alacağız beyler. Bu maçı alacağız. Şöyle bir özellik. Prenses kendisini öldürse çok güzel olur ama ah be. Öldürse zaten benim açımdan güzel bir şey olacağından öldürmedi. Abi yok. O kadar can sıkıcı bir şey ki inanamazsınız ya.
Let's steal the show. Nice to meet you.
Basacak mı özellik? Basacak tabii ki. Başka bildiği bir bok yok ki. Tamam, bu maçı alırız ya. Böyle salak salak hamleler yapmaya devam ederse bu.
Bullseye.
Bir şey diyeyim, ben roketi atacağım ya. O kadar sinirlendiriyor ki şu prenses beni. Yaramaz yetiş. Bu maçı kazanması imkansız gibi bir şey şu an. Yani defansı asla cadıyla kurmama izin vermiyor zaten. Özelliği de bastırmadı. Hadi beyler, hadi. Abi yok, öfke atınca bitiyor zaten her şey. Oklar. Aha vallahi aldık. Yeah! <laughs> Baba nasıl kuduruyor ya. <laughs> Let's go. <laughs> O kadar yılların tecrübesi boşuna değil arkadaşlar. Evet, her neyse. Şimdi son maçta kendi destelerimizle oynayacağız. Rakip ne oynayacak? Rakip diyorum da YZ ne oynayacak bilmediğim için <clears throat> böyle bir X yayı destesi kurdum. Yani anti olsa bile rakibi yenebilen destelerden birisi. Evet, dostluk savaşı birebir atalım. Let's go. Evet. Bu sefer düzgün bol şans diyeceğim ama. Çünkü bu sefer ne var bilmiyorum. Ama rakip ağır bir şey oynuyor olabilir. Çünkü şöyle bir küçük prens bırakalım en iyisi. Evrim çevirmek de iyi olabilirdi sanki ama neyse. Galiba bir kıvılcım destesi olabilir, bilmiyorum. Yani Goblin makinesi görünce aklıma otomatik şey geliyor çünkü. Ay bu herif her destesine böyle şey almak zorunda mı ya? Oha oğlum, ne oluyor? Şey yok, ben basacağım X yayını, böyle olmayacak çünkü. Oha, Pekka mı? Abi Pekka'yla o kadar toksikler ki yani. Şu şey. İnanamazsınız ne kadar rahatsız edici olduğuna. Evet, rakibi, evet şu an YZ bizi yenecek muhtemelen çünkü elinde abi yok. Yanlış attım bir de Tesla'yı ya. Hiç oynayamıyorum ki Tesla'yla. Kuleyi alması aslında halen bir şansımız olabilir. Neyse, şu an elimizde evrimli şey var. İskeletler var. Belki ona güvenip bir atak yapabiliriz. Az önce Şövalye Bluetooth'la şeyi öldürdü bu arada. Fişekçiyi öldürdü. Küçük büyüsü varsa çıkartsın diye şey attım. Okçular attım. Ama yok galiba. Ya da var, evrimli iskeletim olduğunu bildiğimden ona saklıyor. Ha. Şu an atamayız X yayını. Çok gereksiz olur yani. Abi mecbur ama bu sefer bunu harcamalıyız. Yok, kaybedeceğiz maçı abi, imkansız. Basacağım ama yani. Aha! Aha dur lan. Belki bir şans diyeceğim de yok abi, imkansız. Ya da abi kuleye bağlanmıyor ki.
Hadi ikinci X yayı şu tarafa attım ama yok yok, imkansız. Yani gerçekten imkanı yok. Rakipte 3 tane büyük tank var yani. O kadar anti ki anlatamam. Bu sefer ben kuduracağım. Neyse. Ya böyle olmaz ki ya. Bekle. Ben kendi destemi alıyorum lan. Evet, bu yeni şey destem arkadaşlar. Anladınız siz. Madenci destem. Hadi lan bir de bununla gel. Kudurdum. Evet, normalde 3 maç atacaktık ama ben 4. maça girdim. Çünkü ben push'tum. Evet. <laughs> Şimdi destesi bayağı ağırdı, o yüzden madenciye ne yapacak çok merak ediyorum. Tek kaptım. <laughs> Defansımıza şöyle yavru bir ejderha ile başlamak istiyorum. Şöyle ortaya çekip öldürebiliriz Pekka'yı. Abi bak bunu unutuyorum ikidir ya. Şu öfke o kadar can sıkıcı bir kart ki. Yani inanamazsınız beyler. Ah be, köprüyü geçmeseydim olmaz mıydı? Şöyle dibine atacağım yavru ejderi, yoksa sıkıntı oluyor. Geç her türlü vuruyor da. Vurdurtma kuleye. Heh. Şu goblin laneti çok can sıkıcı bir kart. Derken evet. Şu an hasarları eşitledik. Herif o kadar atak yaptı. Ben tek Dart Goblin'i ile canları eşitledim. Evet. Bu arada yeni sezon başlarken bir videoya atmak istiyordum. Ama çok açık konuşacağım arkadaşlar size, üşendim. Yani o kadar üşeniyorum ki video atmaya, yani inanamazsınız. Şöyle önden bir çepe basmak istiyorum. Aha. Öl. Tamamdır. Bunu evrimli iskelete güvenip yaptım açıkçası.
Mesela geçemiyor ki. Evrimli iskelet harbiden çok tehlikeli ya. Eyvah. Oh, tamamdır. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı var aslında da yok diyelim biz işte. Hadi. Ulan Goblin. Helal lan sana Goblin. Harika gitti, onu da öldürdü. Dart Goblin. Dart Goblin harbiden bazen çok tehlikeli kart oluyor ya. O kadar hızlı vuruyor ki kuleyi alıyor bazen. Bizim destenin en büyük zaafı da bu ya. Şey yok. Binası yok. O yüzden bayağı sıkıntı yaratıyor bana. Güzel. Aa, hayır. Bu güzel değil işte. Hadi başaracağız. Tersten saldırmaya çalışıyor da daha izin vermem bu saatten sonra. Madenci zehir yaparak pasif pasif girelim beyler. Bu destenin olayı budur. Derken aldık. Az önceki maçta baba yine kudurdu. <laughs> Evet, şu an Türkçeyi unuttum bir saniye. <clears throat> Evet. Gayet güzel bir maç. Gayet güzel maçlardı arkadaşlar. Yani üçüncü maçı tamamıyla aşırı anti olduğundan kaybettik arkadaşlar. Ha, yine davet etti lan. Sizce bu sefer ne destesi almıştır? Dur lan, gideceğim. Aa, ama iptal etti. Neyse, evet, boş verin arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadardı. 4 maç attık. Üçüncüyü ben kaybetmedim arkadaşlar. Üçüncüyü de o şey attı. Snipe attı kesin. Benim şey hafif bir deste oynayacağımı biliyordu. Hafif deste değil şey. XY'yi oynayacağımı biliyordu kesin. O yüzden şey yaptı. 3 tane ağır tankın olduğu bir deste yaptı kendisine. Yani ben bundan çok eminim. Kesin evime de gizli kamera kurmuştur bu. Falan. Evet, her neyse. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.